Tolga Şardan, T yirmi dört. Gizli tanık Garson'dan çıkan yeni veriler sonrasında emniyette son durum. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, yeni yıla girilmesine üç kala yaptığı açıklamada FETÖ ile temasının bulunduğu tespit edilen ve hali hazırda görev başındaki dört yüz kırk beş polisin açığa alındığını açıkladı. Yerlikaya, kişisel sosyal medya hesabından yaptığı bilgilendirmede, açığa alma işleminin Emniyet Genel Müdürlüğü bünyesindeki KOM Başkanlığı'nca elde edilen dijital materyallerin incelenmesi sonrasında gerçekleştiğini duyurdu. Öncelikle şunu belirteyim. Bu açığa alma işleminin Türk Silahlı Kuvvetleri çatısı altında yaşanan tarikat, cemaat tartışmalarının yoğunlaştığı günlere rastlaması dikkat çekici. Hatırlayalım, Tuzla Piyade Okulu'nda yaşanan ve idari adli soruşturmaya konu olan on Kasım'da Atatürk fotoğrafını resmi elbisesine takmak istemeyen bir subayla karşısındaki subayların karıştığı olayın merkezinde tarikat ve cemaatler bulunduğu iddiaları gündeme geldi. Emniyetteki süreçte ise durum biraz farklı. MİT'ten gelen verilerin incelenmesinin bir süredir KOM Başkanlığı'nda devam ettiği biliniyor. Yaklaşık altı aydır sürüyor detaylı inceleme. Çünkü MİT Başkanlığı garsondan elde edilen hafıza kartının şifresini kırıp yeni bilgilere ulaştıktan bir süre sonra Emniyet Genel Müdürlüğü'nü bilgilendirdi. Yanlış hatırlamıyorsam MİT'in bilgilere ulaşması seçimlerden önceydi. Hatta FETÖ'yle bağları oldukları iddiasıyla kimi personel hakkında soruşturma yürüten polis baş müfettişlerine yeni bilgiler çıktı bekleyin talimatı verildi aynı günlerde. Bu takvime bakıldığında yine ilginç bir durum ortaya çıkıyor kuşkusuz. Çözümlenen bilgilerin seçimden önce emniyetin eline ulaştığını biliniyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın göreve başlamasından sonra veriler emniyete ulaştı. Eski İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla o dönemdeki MİT'in üst yönetimi, özellikle Başkan Hakan Fidan'ın arasının limoni olduğu Ankara'da bürokrasiyi takip edenlerce sürekli konuşuluyordu. İki kurum arasında zaman zaman güvensizlik iddiaları da kulislere yansıdı. Akla gelen bir soru daha var. MİT'in emniyete gönderdiği yeni veri listesinde eski ekipten aktif konumdaki üst düzey emniyet müdürlerinden isimler var mı? Bu soru da kulislerde gündeme geldi. C kodlu polislerle ilgili detaylı bilgiler. Yerlikaya'nın FETÖ'yle bağı olduğu gerekçesiyle açığa alındığını açıkladığı gelişmeyle ilgili biraz detay vermekte fayda var. Edindiğim bilgilere göre açığa alınan personelin teşkilatta başkomiser rütbesine kadar olan polislerden, henüz emniyet amiriyle daha üst rütbedeki polis müdürlerinden açığa alınan yok.
Aynı hafıza kartından üç binden fazla personelle ilgili yeni veri çıktığı bilinmesine karşın açığa alınan polis sayısının dört yüz kırk beşte kalmasının gerekçesi yaklaşan yerel seçimler olsa gerek. Teşkilatta tıpkı yirmi altı Nisan iki bin on yedide yaşanan dokuz binden fazla polisin açığa alınması gibi bir uygulamanın benzerinin işleme konulmasının seçimler açısından ülke güvenliği çerçevesinde sıkıntıya yol açması mümkün. Kaldı ki aynı zamanda Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen adli soruşturmaya esas olan söz konusu gelişme çerçevesinde iki bin on altı iki bin on yedi döneminde, yani FETÖ'nün başarısız darbe girişiminden sonra yapılan polis alımlarında sıkıntılı polisler bulunduğu emniyet kaynaklarınca ifade ediliyor. MİT'in emniyete gönderdiği taze verilerde Garson adlı gizli tanıktan elde edilen bilgiler kapsamında FETÖ tarafından gerçekleştirilen harfli kodlama sisteminde değişiklik yaşandığı da iddia ediliyor. Mesela daha önce C koduyla bilinen personele yönelik daha detaylı veriler bulunduğu belirtiliyor. C kodunun anlamı listenin ele geçirildiği dönemde emniyetçe şöyle yapılmıştı. Geçmişte FETÖ sohbetlerine dahil olan ancak güncel olarak irtibat kurulamayan kişiler. C'nin bir de C A, C soru işareti, C B, C C, C D, C E, C F, C D E, C D P, C A K T şeklinde alt başlıkları var. Bu kodların hepsinin geçmişte FETÖ yani Fethullah Gülen cemaati içinde yer alan fakat sonrasında FETÖ'nün güncel bağlantı kuramadığı çerçevesinde farklı detayları var. Daha önceki idari işlemler sırasında Emniyet Teşkilatı yönetenlerce alınan kararda C başlığı altındaki personel on yedi yirmi beş Aralık süreci dışında tutuldu. FETÖ'den ayrıldıkları ve bir süredir görüşmedikleri için sorunlu personel olarak değerlendirilmedi. Diğer bir deyişle pek çoğu günümüze kadar çalışmaya devam etti. Sayıları o dönemde epeyce vardı. Oysa şimdi yeni ortaya çıkan verilerde C grubunun daha sıkıntılı hale büründüğü belirleniyor. Yani teşkilatta kalmaları sakıncalı denilebilir. Önemli birimlerden personel tasfiyesi. Yeni veriler içinde daha önce kamuoyunca bilinen, halen de FETÖ'ye bağlı kripto düzeyde olduğu değerlendirilen ve deşifre olmamak amacıyla zaman içinde farklı tarikat cemaat içine geçenler için kullanılan renklendirme tanımı yeni süreçte de önemli. MİT'ten gelen veri listesinde yer alan bazı isimlerin daha önce FETÖ içinde bulunmasına karşın şimdilerde başka tarikat cemaat kadrolarından emniyet teşkilatında çalışmaya devam ettiği belirtiliyor.
Bu tabloya bağlı olarak bir bilgi daha vereyim. Açığa alınan dört yüz kırk beş polisin büyük bölümü İl Emniyet Müdürlükleri bünyesinde görevli. Bununla birlikte son günlerde emniyetin merkez teşkilatındaki önemli birimlerinde görev alan personelden branş dışı bırakılanlar var. Uygulamanın anlamı şu: veriler üzerinden tespit edilen sakıncalı, sorunlu personelin özellikle operasyonel faaliyetlerde bulunan birimlerden tayini çıkartılıyor. Bu birimler arasında İstihbarat Başkanlığı, Kom Başkanlığı, Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı, Özel Harekat Başkanlığı, Terörle Mücadele Daire Başkanlığı gibi dikkat çeken birimler var. Özellikli birimlerden sakıncalı görülüp branş dışına çıkarılan personelin bir daha yeni bir karar alınmadıkça aynı birimlerde çalışması olanaksız. Tabii burada böylesi kritik birimlerde sakıncalı personel nasıl çalıştırılıyor, söz konusu personelin referansları kim, kimler sorularının yanıtları önemli. Acaba menzile kadro mu açılıyor? Bakmayın siz emniyetin dört yüz bin kişilik teşkilat olduğuna. Herkes herkesin seceresini bilir. Açığa alma, renklendirilen personelin tespiti ve branş dışına çıkarma gibi tasfiye işlemleri, teşkilatın FETÖ bağlantılarından temizlendiği görüşü kadar, deyim yerindeyse şeytanın gör dediği meselesini de gündeme getirmiyor değil. Son zamanlarda tıpkı T S K'da güçlendiği gibi emniyet içinde de kendisini hissettiren menzil başta olmak üzere diğer cemaat ve tarikatlara yer açılmadığını düşünmek isterim doğrusu. Ancak gerçekleşen bazı kritik atamalar ve görevden almalar bu iyimserliği ortadan kaldırıyor maalesef. Umalım ki karar vericiler bir an önce süreci yeniden değerlendirsinler. Tarikat ve cemaatlerden uzak duran kadrolarla görev yapsınlar. İstihbarat birimlerinde incelemeler. Bu arada İçişleri Bakanlığı'nda sessiz sedasız denetim süreci yürütülüyor bir süredir. Bakan Ali Yerlikaya'nın onayıyla mevzuatta yer aldığı şekliyle Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı çatısı altındaki istihbarat birimleri Mülkiye Teftiş Kurulu müfettişlerince denetleniyor. Dediğim gibi denetleme yasa hükmü olarak rutin işlem. Ancak bu denetlemeyi önemli hale getiren önceki İçişleri Bakanı Soylu'nun görevden ayrılmasından sonra yapılan ilk özel denetim olması. Hatırlarsanız Soylu'nun görev dönemi sırasında toplumun pek çok farklı kesimi emniyet ve jandarma istihbaratının hedefi olduğu iddialarını gündeme getirdi. Hatta iddiaların odağındaki isim Soylu, seçimden kısa süre önce KİMO adı verilen ve akıllı telefonlarda kullanılan özel istihbarat uygulamasını duyurdu. Şimdi müfettişler söz konusu denetimlerde her iki kuruma ait geriye dönük altı aylık iş ve işlemleri inceliyor. Bu sebeple Yerlikaya döneminde yapılan denetimde müfettişlerin sorunlu iş ve işlemleri tespit etmesi içten bile değil.